Merhaba Beşiktaş taraftarları, kulübümüzle ilgili yaşanan her şeyi, en son haberleri ve transfer dedikodularını takip edebileceğiniz yer burasıdır. Haydi videoya geçelim. Önümüzdeki sezona hazırlanan Beşiktaş, transfer planlarını da sürdürüyor. Son söylentiler, takımın Ukraynalı bir süperstarla sözleşme imzalamanın eşiğinde olabileceğini gösteriyor ve bu da hayranlar arasında büyük bir beklenti yaratıyor. İddiaya göre kulüp yönetimi, Talisca'ya benzer tarzda bir oyuncuyu kadrosuna katmak için şimdiden 5 farklı oyuncuyu teknik direktör Şenol Güneş ile tanıştırdı. Bu oyuncular arasında takıma katılmanın favorileri arasında yer alan Dinamo Kiev yıldızı da bulunuyor. Oyuncunun teknik direktör ve ekibi tarafından değerlendirilmesi olumlu olursa, Beşiktaş yardımcı antrenörü son kararı vermek için birkaç Dinamo Kiev maçı bile izleyebilir. Beşiktaş taraftarları, oyuncunun gelecek sezon Türk kulübüne katılıp katılmayacağını merak ediyor. Beşiktaş'tan daha fazla haber ve içerik istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açın, like atmayı unutmayın. 300'den fazla resmi maçta forma giyen ve 65 gol atan Vitaliy Buyalskyi, Beşiktaş kadrosuna mükemmel bir katkı olabilir. Haberlere göre Türk takımına katılmakla çok ilgileniyor ve teknik direktör Güneş'ten şimdiden övgü aldı. Transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte Beşiktaş taraftarları, Ukraynalı bir yıldızın takıma katılma ihtimaliyle ilgili heyecanını artırıyor. Cyle Larin, Domagoj Vida ve Vincent Aboubakar'dan oluşan etkileyici bir kadroya sahip olan kulüp, Buyalskyi'nin de takıma katılması Beşiktaş'ı daha da güçlü yapabilir. Buyalskyi gelecek sezon Beşiktaş'ta mı olacak? Oyuncu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yoruma düşüncelerinizi ve beğenilerinizi bırakın, kanala abone olun ve tüm Beşiktaş haberlerinden haberdar olun.